Çok değerli Hüsnü Sönmezer hocamdan As Beni adlı şiir. Hala anlamadıysan seni çok sevdiğimi, dök benzini üstüme, çak kibriti yak beni. Sanıyorsan bir başka sevda edindiğimi, bağlayıp ellerimi okyanusa at beni. Evhamlara kapılma, zanlar içinde kalıp, elemlerle dolup da gönlüme keder salıp, kahretme yüreğini acı düşlere dalıp, İstemiyorsan eğer birkaç pula sat beni. İnanmıyorsan hala seni çok sevdiğime, uykularımda bile seni düşlediğime, hep seni tasarlayıp seni özlediğime, vur hançeri kalbime, bir mezara kat beni. Burkulmasın yüreğin, düşmesin içine kor. Ne olur kötü değil, her şeyi iyiye yor. Şüphe varsa içinde görme beni sakın hor. Vur boynum kıldan ince, parça parça yap beni. Eğer şüphelerdeysen bu yola benle gitme. Aşkımı hırpalayıp hüzünlere gark etme. Düşünme ötesini sakın, zaman kaybetme. Geçir boynuma ipi, çekinmeden as beni. Yorum Recep Çakal.